Sevgili dostlar, bugün Ay Aslan Burcu'nda devam ediyor. Dünkü yeni ayın etkileri hala devam ediyor. Zaten yeni ay ve dolunaylar biliyorsunuz ki artı eksi bir hafta. Yani 6 gün daha dişinizi sıkın ama azalan bir etkiyle yoluna devam edecek. O yüzden Kova, Aslan, Boğa ve Akrepler özellikle 2 gün sonrasında rahatlamaya başlayacaksınız. Maalesef yangınlar devam ediyor. Mars'ın Güney Ay düğümü kavuşumu şehitleri de beraberinde getirdi. İşin açığı Mars ve Güney Ay düğümü olunca ben sınırlarda bir şehit enerjisi beklerken maalesef ki çok üzücü bir şekilde ormanlardan geldi bu enerji. Hepimizin başı sağ olsun. Allah sevenlerinin kalbine ferahlık versin diyorum. Biraz daha dişinizi sıkın, gözünüzü seveyim. Yapacak başka bir şey yok çünkü. Merkür Retrosu Aslan'da zaten sözler kırıcı, egolar tavan. Sanatçılar gündem olabilir. Sarı Kız'da yükselişler ve değişik çalkalantılar olabilir. Çocuklarla ilgili gündemler olabilir. Çünkü Aslan Burcu 5. evin doğal yöneticisidir. O yüzden biraz daha sakin kalmamız gereken günlerdeyiz. Bilginiz olsun.